Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli mi lezzetli portakal kremalı Alman pastası yapıyorum. İlk olarak hamurunu yapmaya da başlıyoruz. bir buçuk su bardağı ılık sütü bir kabın içerisine aldım. Yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ekliyorum. Çeyrek mayam var. Ve üç yemek kaşığı toz şekeri de ekliyorum. Mayayı güzelce eritiyorum. iki adet bütün yumurtayı atıyorum içerisine. Ve unumu eklemeye başlıyorum. Unu ekledikten sonra yarım çay kaşığı tuz ekledim. Ve bir tatlı kaşığı da mahlep ekliyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda üç buçuk dört su bardağı un kullanıyorum. Yoğurduktan sonra üstünü kapatıp mayalanması için bekliyorum. Şimdi kremasını yapmaya başlıyoruz. üç su bardağı sütümüzü tencereye aldık. Üzerine iki adet yumurta sarısı, bir buçuk çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un ekliyorum ve çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Çırptıktan sonra ocağa alıp orta ateşte kaynayana kadar karıştırıyorum. Krema kaynadı ve çok güzel de kıvam aldı. İçerisine elli gram tereyağı ekliyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Yağımız güzelce eriyene kadar çırpıyorum. Ocağımızın altını artık kapatabiliriz. Yaklaşık yüz gram kremamızı mikserle üç dört dakika çırpıyoruz.
Pişirdiğimiz kremamıza çırptığımız kremayı ekliyoruz. İçerisine portakal kabuğu rendesi ve iki üç yemek kaşığı portakal suyunu da ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Mayalanmış hamurumuza üzerine un ekleyip elimizde bu şekilde mayanın havasını alıyorum. üç bezeye ayırdım. Bezelerden birini oklavayla hamurumuzu unlayıp çok ince olmayacak şekilde açıyorum. Açtıktan sonra bardakla yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Sonra küçük bir yuvarlakla da ortasına delikler açıyorum. Bu şekilde tepsimize koyuyoruz. Bir kısmını bardakla şekil verdim. Bir kısmını da küçük bezeler yapıp tepsimize aldık. Şimdi on beş yirmi dakika tepsi mayasının gelmesi için bekliyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Şimdi önceden ısıtılmış fırında güzelce altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler ve kabardılar. Şimdi soğuduktan sonra bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Kestikten sonra kremamızı böyle bir sıkma torbanız varsa bu şekilde koyup içerisine sıkabilirsiniz. Yoksa kaşıkla da bu işlemi yapabilirsiniz. Benmari usulünde erittiğim çikolataya kestiğim hamurun üstünü batırıp üzerine koyuyorum.
Üzerlerine de beyaz çikolatayla şekiller yapıyorum. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Diğer yuvarlak olanların da ortasından kestikten sonra yine içerisine kremamızı sıkıp üstünü kapatıyoruz. Bunları bu şekilde yapıp üstüne pudra şekeri de ekleyebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Alman pastalarım artık servise hazır. İnanın muhteşem oluyor. Çocuklar da büyükler de çok severek bunları yiyecektir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.